Düşünün ki bir Arçelik marka buzdolabınız var. Bu buzdolabı da kombi tip bir buzdolabı olsun. Buzdolabınızın dondurucu bölümündeki gıda maddelerinin yumuşamaya başladığını fark ettiğinizi düşünün. Ne yapıyorsunuz? Hemen yetkili servisi arıyorsunuz. Arçelik yetkili servisi ne yazık ki yaz yoğunluğu olması nedeniyle, ki bu konu Temmuz'un sonu Ağustos'un başları dolayındaydı. Hiç kimse bu sene Arçelik yetkili servislerinin arızalara yetişemediği gerçeğini göz ardı etmeyecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bir buzdolabı arızası için Arçelik yetkili servisi bir hafta sonrasına gün verince tüketici Google üzerinden arama yaptırarak bir beyaz eşya servisine ulaşıyor. Beyaz eşya servisi tüketici evine geliyor, ürünü kontrol ediyor ve bunun hem anakartı hem de sensörü arızalı, altı bin dört yüz lira masrafı var diyor ve üç yüz elli lira servis ücretini alıyor gidiyor. Şimdi emekçidir, esnaftır. Aldığı servis ücretini de hadi yine bir şey demiyoruz da bu altı bin dört yüz liranın açıklaması nedir diye ardını arkasını soruşturuyoruz. Arçelik'in yetkilisi olan arkadaşlardan destek rica ettim ve sağ olsunlar hiç kırmadılar. Aslında sensörle birlikte anakartın komple değişim maliyetinin yetkili servis tarafından ifa edilmesi ile dahi iki bin ile iki bin iki yüz lira bantlarında olduğu bilgisini öğreniyorum. Şimdi durum böyle olunca zaten altı bin dört yüz lira rakam bana çok abartılı geldiği için yetkili servis arkadaşlarla irtibat kurmuştum. Durum böyle olunca sorunu yaşayan da yakınım olduğu için e, sevgili kıymetli bacanağıma da selam edelim buradan. Sağ olsunlar benim yoğunluğumu bildiklerinden dolayı meşgul etmeyelim düşüncesiyle bana haber verme gereği duymamışlar. üç yüz elli lira tokatlanmışlar. Allah'tan ki altı bin dört yüz liranın ucundan dönmüşler. Elimde işte tornavida, şarjlı ölçü aleti ne varsa aldım bir şeyler. Atladım gittim bacanağın evine. Ve şurada görmüş olduğunuz videoda tarif ettiğim üzere orada dondurucu bölümdeki kapağı söktüm. Öncesinde rica ettim. Bacanak buzdolabının fişini çekti. Uzun süre bekletti. Evap bölümündeki buzlar zaten eridi. Daha sonra tabii ben hazırlanmış bir ortamın üzerine gittim ertesi gün. Görmüş olduğunuz kapak sökülüyor. Söküldükten sonra yine şurada görmüş olduğunuz bimetal kontrolü yapılıyor. Bimetalin sağlam olduğunu gördükten sonra tabii burada bimetal nedir onu da açıklayalım. Isıya duyarlı bir bileşenin üzerine tanımlanmış olan değerden daha yüksek bir sıcaklığa ulaştığında devreyi açmasıdır. Yani bimetalik dediğimiz sistem budur. Bimetal sigorta dediğimizde zaten böyle bir işe yarar. Ki aslında şurada görmüş olduğunuz malzemede T F yetmiş iki yazdığını görüyorsunuz. O termal fuse anlamına geliyor. yetmiş iki santigrat derecede açacağını söylüyor size. Neden yetmiş iki santigrat derece? Buzdolabının evaporatöründe yani eksi on sekiz, eksi yirmi dereceleri görüyor olmamız gereken bir yerde artı yetmiş iki santigrat derecenin ne işi var ki oraya öyle bir sigorta koymuşlar diye düşünebiliriz. Bunun da cevabı gayet basit. Orası her ne kadar bir soğutma sistemi olsa da Sistemde buzlanma oluşacağı bilindiğinden dolayı mühendislik tasarımı üzerinde bir rezistans sisteminin de çalışacağı şekilde yapılıyor. Yani bu buzdolabı ürünü günün belli aralıklarında defrost, yani defrost dediğimiz işlemi yapıyor. Nasıl yapıyor? Sistemdeki rezistansları ısıtarak oradaki buzları eritiyor. E, dolayısıyla orada bir rezistans var demektir. Dolayısıyla bazı emniyet tedbirlerine de ihtiyaç var demektir. İşte eritme esnasında olası herhangi bir probleme karşı olur da rezistans devreden çıkmaz, başka bir problem olur. İçeride yetmiş iki santigrat dereceden daha yüksek bir sıcaklığı algıladığı an itibariyle enerjiyi komple keser, sistemi kapatır. Dolayısıyla bu malzemeyi kontrol ettik ve herhangi bir problem olmadığını gördük. Daha sonra hemen şurada görmüş olduğunuz sensör donanımını kontrol ettik ki genel itibariyle hani bu sensörler ortam sıcaklığında ortalama on kilo ohm değerlerinde olan sensörler. E, ben bunu normal ölçtüğümde on bir nokta küsür kilo ohm değerinde olduğunu gördüm. Daha sonra da sensörün ısınmaya ve soğumaya karşı tepki verip vermediğini ölçmek amacıyla kettle'da bir su kaynattım, bardağı doldurdum. Açıktayken ölçtüğüm sensörü daha sonra da sıcak suyun içerisine yerleştirip multimetre ile tepkilerini de kontrol ettim. Hadi ona da bir bakalım isterseniz.
Şimdi sensörü yerinden çıkardık. dokuz nokta iki kilo ohm gösteriyor. Şu bardağın içinde önceden kaynatılmış bir su var. Sensörü suyun içine daldırıyoruz. Kaynar suya girmesiyle birlikte sensörün tepkilerini kontrol ediyoruz. Tepki verdiğini görüyoruz. Tekrar dışarı çıkartıyoruz. Sensörün yukarı doğru da yine eğilim gösterdiğini takip ediyoruz. Ve tekrar yerine takıp test alıyoruz.
İşte burada gördüğünüz gibi sensörün de sağlam olduğunu görüyoruz. Şimdi fan motorumuz sağlam, sensörümüz sağlam, bimetal yani bimetalik olan sistemimiz de sağlam. E zaten soğutucu devremizde herhangi bir problem yok. E o zaman bir de şu anakartı bir kontrol edelim bakalım. Anakartı söktük. Üzerindeki komponent kontrollerini yaptık. Defrost esnasında rezistansa enerji vermesi gereken role tertibatında çalıştığını gördük. E, her şey normal. Her şey normalse o zaman buzdolabına enerji verip ürünün test moduna bir bakalım. Aynı zamanda da demaraj akımı yani anma akımı nedir ona bir bakalım. Kompresörün çektiği nominal akım nedir? Bir de onu kontrol edelim dedik. Hadi buyurun bakalım.
Şebeke gerilimi iki yüz yirmi yedi volt A C olarak görülüyor. Enerji veriyorum. Hemen şuradan güç kontrolüne bakalım. Kompresör devreye girdi. Demaraj akımını gördük.
Kompresörün sesi zaten geliyor. Bir de fan kontrolü yapalım. Fan çalışıyor şu an. Şu parlak görülen boruların birazdan matlaştığını göreceğiz. Çünkü üzerinde soğutmanın etkileri olacak. Bu esnada hemen arka tarafı kontrol edelim. Kompresör normal çalışıyor. Şurada basma hattında bir sıcaklık söz konusu. Şurada dönüşte de evet soğutucu akışkanın soğuyarak geri geldiğini anlayabiliyoruz. Evet, bahsi geçen matlaşmayı görmeye başlıyorsunuz. Parmağımla silersem belli olur mu bir bakalım. Evet, üzerinde oluşmaya başlayan buz tabakası net bir şekilde belli oluyor. Şimdi bu ürünü biz toplayacağız ve tekrar teste alacağız. Birkaç gün boyunca takip edeceğiz. Birkaç gün sonra defrost işlemini yapmaya devam edip etmediğini bakıp sizleri bilgilendireceğiz.
Ona da baktık. E, orada da herhangi bir problem göremedik. Gayet normal sistem çalışıyor. Bu durumda o zaman ne yapmamız gerekiyordu? Test etmemiz gerekiyordu. Buzdolabını toparladık. Bimetali yani termal sigortayı aynı zamanda sensörü yerine bağladık. Yerine taktıktan sonra da ürüne enerjileri verdik. Teste aldık. O gece eksi on sekiz ile eksi yirmi dört derece arasında soğutma yaptığını gördük ki zaten soğutma sistemi ile ilgili aslında herhangi bir problem yoktu. Buradaki problem eritme yapmamasından dolayı soğukluğu transfer edememe sorunuydu. O zaman eritmenin yapılıp yapılmadığını kontrol etmek için de ürüne bir Voltcraft E L dört bin bağladık ve oradan da ben kontrollerini sağladım. Ürünün gayet normal olduğunu da gördüm. E ne kadar zaman oldu derseniz üç haftaya yakın zaman oldu bütün bu olanların üzerinden geçen süre. Ve buzdolabı hala çalışıyor. Bu videoda normal şartlarda size aslında arızayı buldum. Bakın şunu yaptığınızda şöyle olması gerekiyor demem lazımdı. Ben de farkındayım. Ancak şu an için hala takip etme modundayız. Ürün de gayet normal çalışıyor. Ne olmuş olabilir? Ben hala o sensörün hani on kilo ohm ortalama değerlerde olması gereken sensörümüzü ben on bir küsür on iki kilo ohmlara yakın görmüştüm. Şimdi o sensörde bir sıkıntı olabilir, anlık bir, e, anlık bir veri okuma hatası olabilir diye düşünüyorum. Fakat her ne olursa olsun bildiğim tek bir şey var. Ürünün anakartının kesinlikle sağlam olduğu, sensörün de fiyatını zaten toplasanız yüz lira oldu. Şimdi o zaman neye dikkat etmemiz gerekiyor? Evimize her geleni gerçek tamirci olarak kabul etmememiz gerekiyor. Bize her söyleneni de doğru kabul etmememiz gerekiyor. Mutlaka dostlar bu tarz durumlarda ikinci bir görüş alın.
Bildiğiniz, inandığınız, güvendiğiniz ustalara yeniden sorun. Bilmediğiniz insanları tamirci diye lütfen evinize sokmayın. Burada yapılacak olan işlem gayet net şekilde ortadaydı. Daha önce resmi olarak kararlarını yazmış olduğum üzere, kaldı ki Dalyan'da bulunan bu firmayı da daha önce resmi şikayetlerden dolayı biliyorum. Başka tüketicilerin evine aynı senaryo ile gidip parayı alıp arıza ile ilgili hiçbir şey yapmayıp daha sonra da ne yazık ki e, tüketici problem düzelmedi gelin bakın dediğinde hiçbir şekilde sonuç alınamayan bir yerden bahsediyoruz. E, ya Adem Helvacı bunu burada anlatacağına savcılığa suç duyurusunda bulunsana. E, birincisi ürün bana ait bir şey değil. İkincisi benim diyalog kurduğum e, birisi değil. Üçüncüsü ürün sahipleri ve genel olarak tüketiciler ne yazık ki ülkemizdeki hukuk sisteminden dolayı gereksiz zaman harcamak istemiyorlar. Çünkü şikayet etmek için gittiğiniz savcılıkta suçlu duruma da düşebilirsiniz. Kardeşim tanımadığın bilmediğin adamı ne evine sokuyorsun deyip seni bile suçlu çıkarabilirler korkusu ne yazık ki tüketicilerin bu konularda şikayet mekanizmasını işletmemesine neden oluyor. Biz elimizden geldiğince bütün bunlara karşı mücadele ediyor olsak da sizleri bu konularda bilgilendirmek amacıyla böyle bir içerikte yayınlama gereği duydum. En azından bir arçelik kombi tip buzdolabı nereden nasıl sökülür, hangi parçaları nereden nasıl kontrol etmeniz gerekir? Hiç olmazsa bu içerikte sizlere bunun bilgisini aktarmış olmak istedim. Sabırla izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Şurada altta görmüş olduğunuz o vidayı sökün. Yan tarafta da şurada gördüğünüz şu iki taneyi sökün. Şöyle geniş alayım. Daha rahat olur. O tam karşıdaki beyaz kapağı çıkarabilmeniz için bunlar yeterli. Sensörü yerine taktık. Rezistans soketlerini de yerine taktık. Fanın sağlam olduğunu teyit ettik. Şimdi Voltcraft bağlayıp aynı zamanda test verilerine de bakacağız. Şebeke gerilimi iki yüz yirmi yedi volt A C olarak görülüyor. Enerji veriyorum. Hemen şuradan güç kontrolüne bakalım. Kompresör devreye girdi. Demaraj akımını gördük. Kompresörün sesi zaten geliyor. Bir de fan kontrolü yapalım. Fan çalışıyor şu an. Şu parlak görülen boruların birazdan matlaştığını göreceğiz. Çünkü üzerinde soğutmanın etkileri olacak. Bu esnada hemen arka tarafı kontrol edelim.
Kompresör normal çalışıyor. Şurada basma hattında bir sıcaklık söz konusu. Şurada dönüşte de evet soğutucu akışkanın soğuyarak geri geldiğini anlayabiliyoruz. Evet, bahsi geçen matlaşmayı görmeye başlıyorsunuz. Parmağımla silersem belli olur mu bir bakalım. Evet, üzerinde oluşmaya başlayan buz tabakası net bir şekilde belli oluyor. Şimdi bu ürünü biz toplayacağız ve tekrar teste alacağız. Birkaç gün boyunca takip edeceğiz. Birkaç gün sonra defrost işlemini yapmaya devam edip etmediğini bakıp sizleri bilgilendireceğiz.